Adeta fiyatlar düştü sebze meyve reyonunda.
Denetimler sayesinde bazı marketlerin algı oyunu ortaya çıktı. İndirim algısıyla tüketiciyi yanıltanlar etiketlere maliyetin altında fiyat verdi. Ucuz fiyat oyunu bu nasıl indirim dedirtti.
Denetimler sıklaşınca bazı marketler özellikle talebin yoğun olduğu domates, patates, soğan gibi ürünlerin etiketine maliyetin altında fiyatlar yazdı. Örneğin maliyetinin 7 lira 56 kuruş olduğunu iddia ettiği domatesi 5 lira 29 kuruştan satışa sundu.
Denetimlerin etkisinin ne olduğu da net olarak ortaya çıktı. Şu anda belgelerle görüyoruz ki zararına satıyorlar. Hem tüketicinin tepkisini azaltmak hem de denetimlerde temize çıkmak düşünceleri olabilir.
Bir diğer ürün olan patatesin satış fiyatı ise bazı marketlerde 2 lira 75 kuruş, ancak maliyeti ise 3 lira olarak gösteriliyor. İstanbul halindeki satış fiyatı ise 1 lirayla 1 lira 25 kuruş arasında değişiyor.
Alış fiyatı 4,45. Bu kaçtan almış? 6 liradan daha pahalı aldığı halde daha ucuz satıyor. Yani burada bir şeyler dönüyor.
Peki marketlerin etiket oyununu nasıl göreceğiz? İşte onu da telefonunuza indirilen haksız fiyat bildirim sistemi uygulamasından tespit edeceğiz. Nasıl yapacağız? Uygulamanın içine girdiğimizde kamerayı tıklayacağız. Daha sonrasında etikete yaklaşıp etiketin fotoğrafını çekeceğiz ve buradan yeni bildirim oluşturarak bakanlığa şikayet edeceğiz.
Ticaret Bakanlığı'na da anında birkaç saniye içinde bu bilgileri aktarabiliyor. Dolayısıyla artık tüketici sadece yakınan değil, çözüme de katkı sağlayan birey oldu.
Marketlerde dikkat çeken bir diğer nokta ise etiket oyunu. Bazı ürünlerde önce fiyatı artırıp sonra indirim yapıldığı belirlendi. İndirimli gösterilen ürünlerin alış fiyatlarını incelediğinizde 7.95 TL'den 5.99 TL'ye indirildiği iddia edilen elmanın alış fiyatı 4 TL.
Yani ürüne iki kat fiyat etiketi koyup sonrasında da indirim yapılmış gibi gösteriliyor.
Düşük olmasına rağmen üste yüksek fiyata indirim yazılması tüketiciyi aldatıcı, yanıltıcı bir girişim olarak tespit edilmiş. O firmaya ceza uygulanmış.